Of, çok sıkıldım ben. Ben de çok sıkıldım. Ne yapsak? Bilmem ki, gezelim mi? Gezecek bir yer yok ki. Doğru dedin. Yakınlarda şuralara bir yere hastane açılacak. Ya da AVM de olabilir. Gerçekten nereden duydun? Duydum ama buraya hastane açılması güzel bence. Dişçi de açılacakmış herhalde. Evet, herhalde. Bilmiyorum, herhalde pazartesi günü olacak. Herhalde. Her neyse, boş ver. Yemek yiyelim mi? Evet, ben de çok acıktım. Üf, AVM'de yok ki süt alsak. Evet. Bakalım bugün ne yapabiliriz? Çok susadım, su içeyim bari. Tamam, iç. Ay. Mikrofon. Ne yapsak, ne yapsak? Pizza yapalım. Ya da döner yapalım. Tamam. Bunu ve bunu birleştirince... O bunun olmadı. Şurada dürüm var aslında. Kaşarlı pizza işte, bol kaşarlı. Sen hangisini yiyeceksin? Ben dürüm yerim. O zaman tabak çıkarayım hemen şuradan. Sen şunu al. Sen git sofraya diz onu. Tamam. Biz niye bebek sandalyesi aldık acaba? Her neyse. En iyisi ben de içecek koyayım. İçecek içecek misin? Olur. Tamam. Ben içmeyeyim ya. Ne içeceksin? Kola. Getiriyorum. Getirdim. Hadi yiyelim.
Tabakları götürelim. Dizelim şunları. Tamamdır. Tamam. Yemeğimizi yedik. Ne ara akşam oldu ya? Ay yine mikrofon düştü. Hadi uyuyalım, şu müziği kapatıp. Bence de. Ev satıcısı en son şuradaki eşyaları alacağım demişti. Ay. Günaydın. Ay. Günaydın. Gel. Kapı mı çaldı? Gel bakalım. Ben burada biraz oturacağım. Tamam. <laughs> Kardeşim. Umarım buradaki kişi de açar. Umarım. Zile bas sen. Tamam. Bas, belki açarlar. Evde değillerdir belki. Umarım evdelerdir. Of tamam geliyorum. Ne şey yaptın sen? Ne ya? Sizde yemek var mı? Biz çok acıktık. Yemek mi? Evet.
Tamam çocuklar, ağlamayın, durun. Ama ben çok açım, karnım boş. Kardeşim bol kıyafetini en son daptardı, şimdi zayıfladı. Bak bol geliyor. Ben zaten büyüyorum. Hormonlarım büyüyor zaten. Hayır, benim de büyüyor. Her neyse boş ver. Bana çok dar geliyor, çok soğuk bu işler. Kardeşim de terlik giyiyor. <laughs> Lütfen, çok acıktık. Bize biraz yemek verin. Tabii ki çocuklar, size yemek vereceğim. <gasps> Gerçekten mi? Çok teşekkür ederiz. <laughs> O zaman siz gelin benimle. Tamam. Çok açım. Tamamdır, bakalım neler varmış. Oradaki ne? Pasta. Pasta mı çekti canınız? Evet. Tamam, arkadan çıkarayım şöyle ama bir kaba koyayım. Biraz süt koyacağım da bardak yok işte. Ne yapalım ya. Her neyse, yiyin böyle. Bir dakika. Hepsi bizim mi? Tabii ki de sizin. Oha. Size çok teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Bir şey değil çocuklar, yardım etmek benim için bir iyiliktir. Canım çok çekti. Hadi gelin bakalım, şurada yer. En küçüğünüz hangisi? Biz ikiziz. Siz kardeş miydiniz? Evet, biz ikiziz. Tamam o zaman. Sen şuraya otur, sen de şuraya otur. Bir şey fark etmez. Hadi yiyin bakalım. Yavaş yiyin. Oh.
Çok doyduk. Siz gerçekten geğirdiniz mi? <laughs> Çok iyi, komikti. <laughs> Utandım ben biraz. Her neyse boş verin. <laughs> Kimler gelmiş? Bunlar da kim böyle? Sen kimsin? Ay. Asıl siz kimsiniz? Biz kimiz? Onlar ikiz. Maalesef dışarıda yaşıyorlarmış. Çok üşümüşler, acıkmışlar. Ya ne verdin? Pasta verdim. Arkadaki pastayı mı? Buzdolabının arkasında. Evet, onu verdim. İyi yapmışsın. Siz ne kadar tatlısınız. Senle ben ne kadar benziyoruz, değil mi? Aslında evet. Aslında bu çocukla ben de çok benziyor gibiyim. Bilmem ki. Bu için içinde bir şey var ama bugünlük bizde kalabilirsiniz. Du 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 ne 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 ne. Bu inanılmaz. Yuppi. Hadi gelin bakalım, gidelim en iyisi. Sizi yukarı çıkaralım. Şunu da atacağım ya. Sizi odanıza götürelim, biraz uyuyun. Burası sizin odanız. Çok güzelmiş burası. Evet, bilgisayarımız bile var resmen.
Hayvan var. Hayvanları çok severim. Bizim çöplükte de bir tane kedimiz vardı. İşte pardon, kedimiz ve köpeğimiz çok tatlılardı. Keşke kedimiz geri gelse. Köpeğimiz çok bize ilgilenmiyordu. Arkadaşlarının yanına gidiyordu. Ve çok özel biriydi. O konuşuyordu. Gerçekten. Aynen öyle. Ama çöplüğümüz terk edilmiş bir ev sayılırdı. Allah'tan evimiz vardı. Ya sizin için çok üzüldüm. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Umarım o kedileri bulabiliriz. Aslında burası oraya çok yakın. Gerçekten mi? Evet öyle. Tam da yan bina. Yan yerde. Aa tamam. İsterseniz gidebiliriz birazdan. Olur. Orası bir tane birisi yapışıyordu. Ama çok güzeldi aslında. Çok da fakir değildik yani. Sadece yiyeceğimiz azdı. Buzdolabında sadece paketler vardı. Sizin için çok üzüldük. Biz de kalabilirsiniz artık. Teşekkür ederiz. Teşekkür, teşekkür ederiz. Hadi çocuklar o zaman. Şimdi siz biraz dinleyin. Çok yorulmuşsunuzdur. Evet. Ben de uyuyayım. Ha. Kapatayım şunu da. Ben biraz video editleyeceğim. Tamam. Ben de baskı makinesine bakacağım. Bir okuyamadım be. Şunun kablosu kopmuş. Kalp çıktı. Bunu sorgulamayacağım. Kardeşim, kardeşim. Efendim. Ben çok sıkıldım. Ben de. Gel bakalım. Duvarın arkasına saklan. Şöyle bakayım. Oradalar, oradalar. En iyisi çocuklara bakayım ben. Çocuk bize bakacak, bize bakacak.
Bunlar yer mi değiştirmiş? Neyse boş ver ya. Evet, çok derin uyuyorlar. Oturayım şunlara yerimiz. Her neyse ben de en iyisi gideyim oturayım. Gel oturalım. Tamam. Terasta oturalım en iyisi bence de. Çok oturmuyoruz zaten. Evet. Çay. En sevdiğim. Allah. Kardeşim gitti gitti, uyan. Müzik açtın, kapat. Oy. Her neyse. Burada yoklar, gel. Çıkart. Ben şuradan bakacağım. Tamam, ben şöyle bakayım. Ne kadar değişik. Şunu şöyle kaka efekti. Paylaşma. Neyi paylaşacağım ya? Neyse ben paylaşmayı seven bir insanım. Paylaşayım. Çıkırt. Bunu paylaşacağınıza emin misiniz? Evet eminim. Kaka simgesi vardır. Öf. Bakalım kaç kişi izlemiş. 1000 milyar kişi izlemiş resmen. Saymayı bilmiyorum ama neyse. Bu ne? Sen çekil. Yok. Ne yaptın? Umarım duymamışlardır. Ses mi geldi? Boş ver. Yanda tadilat var, o yüzdendir. Olabilir. Az kalsın yakalanıyorduk. Oo, üzgünüm. Şöyle koyayım. Ne yaptın? Altın. Çok güzel. Ben yapacağım. Oo. Ya bu ne, kalp çıktı. Attım. 9. Bir şaka yap. Ya bu ne ya? Çok kötü şeyler çıkıyor. Bak ben şansı olacağım. Oo, ben yaptım. Ver şunu. Ya ver şunu. Ver.
Kırıldı mı? Ucu koptu. Gel en iyisi gidelim. Kediye bak. Ne kadar güzel. Gel en iyisi şurada biraz oturalım. Bu ne? Üstünde düğme var. Ben de alacağım. Gel şöyle duralım.
Yapalım hadi. Olur.
Evet, burada durduruyorum çünkü oyun oynamaları izlemek istemezsiniz.
Bu ne? Kaçış.
5 saniye içinde oyun oynamaları bitecek.
Gel şunlara bakalım. Ay. Allah. Şunlara bak. Çok eğlenceli. İyi ki bu eve geldik. Evet. <laughs> Baksana. <laughs> Ne kadar tatlılar. <laughs> Ay, çok eğlenceli.
Leveli geçtiniz. Oyun bitti.
Ne bitti mi oyun yine? Yeniden mi oynasak? Öf, her neyse boş ver, bırakalım gelirler. Çıkaralım. Gel en iyisi gidelim. <gasps> Sizi gördük. Ne? Ben utandım.
<laughs> Olabilir, biz de çok gördük. Oynamak istedik. <laughs> Her neyse çocuklar, boş verin. İstediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bir şey değil çocuklar. Şey bir dakika. Ay pardon. Ama osturdu. Ne oluyor be? Böyle mi idare edeceğiz? Ay ben de osturdum. Biz bir şey yapmadık, osturduk. <laughs> Hadi gelin sizi yıkayalım. Gelin bakalım. Evet, aynen böyle. Çok eğleniyoruz. Yıkanın bakalım. Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı. Şöyle köpük de gelsin. Şöyle dökelim. Çok eğlenceli bu. Evet. <laughs> Ne kadar eğleniyorlar. Bir de size şöyle bakım dökeyim saçınıza. Çünkü bu çok güzel bir şey. Şunlardan dökeyim. Aloe vera çok güzeldir çocuklar. Çok eğlenceli. Bunun ismi ne? Ne? Siz banyo almayı bilmiyor musunuz?
You didn't have to cut me off.
Banyo almak paralı orada.
We were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved. No, you didn't have to stoop so low. Have your friends collect your records and then change your number. Guess that I Need that though. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know. Now you're just somebody that I used to know.
Yani paralı değil ama. Almak diyorsun. Her neyse boş verin çocuklar. Her neyse boş verin siz. Yıkandınız. Çıkın bakalım. Sizi kurulayalım havluyla. Ah, çok güzel kokuyorum ya. Evet öyle. Bir de koku sıkayım size. Çok güzel. Ha, oyun var burada da. Hadi oynayalım. Koş koş. Ben yapacağım ben. Sonra. Ha.